Cem Muhammed eğitimden de mahrum kaldı. Eğitim Sen Genel Başkanı Nejla Kurul da buna tepki gösterdi. dokuz yaşına gelen çocuğun peşine bunca yıl kimse düşmemiş dedi.
E, altmış altı ayını dolduran her çocuk e, sisteme dahil olmak zorunda. Yani zorunlu eğitime e, geçmek, e, alınmak e, durumunda. E, oysa bakıyoruz çocuk dokuz yaşına gelmiş ve beş buçuk yaşından bu yana geçen süre içerisinde her okul kayıt yılında atlanmış. Bu çocuğun peşine kimse düşmemiş.
Nejla Kurul, eğitim sistemine girmemiş çocuğun aslında İçişleri Bakanlığı ve Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı tarafından araştırılması gerektiğini söyledi.
Şimdi bu çocuk muhtemelen e, doğum belgeleri var. Bu belgeler e-okul kayıt sisteminde gözüküyor. Bir okul okulda bu çocuk kaydedilmiş olmalıydı. E, kaydedilmediğine göre bu çocuk nerede sorusunun e, ilk önce okuldan sorulmuş olması gerekirdi. Okul soruyu sorduktan sonra çocuk İçişleri Bakanlığı üzerinden veya Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı üzerinden araştırılması gerekirdi.